Arkadaşlar merhabalar. Ben Nail Aksoy. İkinci partımızla karşınızdayız. Geçen partta size Lightroom hakkında nasıl yapabileceğinizi, neler yapabileceği hakkında kısa bilgiler vermiştik. Bu partta da biraz gruplandırmadan bahsedeceğiz size karşı. En son 6 tane fotoğraf yüklemiştik ve bu fotoğraflar hakkında da işte sizlere nasıl gruplandıracağını, ne şekilde yapacağımızı göstermekteyiz. Arkadaşlar şimdi Lightroom'un gruplandırma hakkında diğer programlara göre daha çok özelliği vardır. Mesela ilki bayraktan başlayalım. Bayraklandırma. Arkadaşlar istediğiniz fotoğrafları bayrakla seçebilirsiniz. Bu da sizin daha çok fotoğraf ayırtma yönünde daha çok işinize yarayacaktır. Fotoğraflara arkadaşlar yıldız da verebilirsiniz. Mesela şuradan fotoğrafı büyüttüğümüzde atıyorum buna ben 5 yıldız verdim. Geri geliyorum. Geri geldiğimde bu fotoğrafa da atıyorum. Büyüttüm fotoğrafı. 3 yıldız verdim. Ve bu fotoğrafları da arkadaşlar renk seçeneğiyle de renklendirebilmemiz mümkün. Sağ tıklayıp Set Color Label dediğimizde, atıyorum Red dediğimizde fotoğrafın kırmızı olduğunu göreceksiniz. Ve bu fotoğrafın üstüne geldiğimizde Set Color Blue dediğimizde bu fotoğrafın da mavi olduğunu göreceksiniz. Buradan değişik değişik de renklerle fotoğrafları birbirinden ayırt etmemizi sağlıyor. Tabii ki arkadaşlar Lightroom hakkında bilgiler veriyoruz da bu 6 fotoğrafla sınırlanabilecek bir şey değil. Bu fotoğraf yani yüzlerce binlerce içinde aynı çekildiğimiz fotoğraflar da olabilir. Mesela şu 3 fotoğrafı seçiyoruz. 3 fotoğrafı seçtikten sonra şuraya tıkladığımızda 3 fotoğrafın bize yıldızlanması, bayraklı mı bayraksız mı hepsini burada görebiliyoruz. Ve bu 3 fotoğrafta da içimizde en çok hoşumuza gidenleri seçip ona göre Bize kalıp veyahut da üstünde oynamalar yapabiliyoruz aslında. Bunu size anlatmak için aslında bir aynı çekilmiş 3-4 tane fotoğraf olması lazım. Şu an böyle bir fotoğraf bulunmadığı için elimde anlatamıyorum. Ama şöyle diyeyim, yani 3 fotoğrafı da aynı olarak kabul edersek, yani aynı pozlarda çekilmiş aynı kişinin fotoğrafları olarak kabul edersek bu daha çok işte beğenmemiz için sağlamaktadır. Mesela üstüne şuradan çarpıya gelip tekrar çarpıya tıklayarak işte mesela en beğendiğim fotoğraf bu diyerek buradan fotoğrafımızı seçebilir. Bu fotoğraf hakkında da işte de değişiklikler yapmamızı sağlıyor. Şuradan tekrar geri geldiğimizde mesela şunların bayrakları kaldırabilir. Şuradan da renklerini kaldırmak istediğimizde tekrar set color deyip renklendirmeleri de kaldırabiliriz. Navigatörümüzün üstüne tıklayarak da direkt şuraya gelip fotoğrafın büyümesi de mümkündür arkadaşlar. Şöyle yapalım. XY seçeneğinde de fotoğrafların işte nasıl ikisini aynı anda koyup ikisini mesela oylama verebilir, bayraklandırabilir. İkisinin de hangisinin daha iyi olduğunu seçmemizi sağlıyordu arkadaşlar. Şimdi şurada metadata menüsü var. Bu metadata menüsünde de arkadaşlar en ince ayrıntılara kadar yine göstermektedir. Mesela arkadaşlar burada fotoğrafların nasıl çekildiğini, hangi yıllarda çekildiğini, daha öncesinde çekilip çekilmeyen var mı? İşte mesela klasörde ilk klasörümüzü oluştururken fotoğrafların tarihine, çekilme türüne, aslında piksellerine, lenslerine, her türlü mesela atıyorum bir 800'e 400 çekilmiş bir fotoğraf varsa istersek buradan bütün 800'e 400 çekilmiş fotoğrafları aynı şekilde gruplandırabilir ve bu gruplar içerisinde de bunları işte yıldız tekniğiyle veyahut da bayrakla veyahut da renk seçeneğiyle içlerinden hoşumuza gidenleri, en beğendiklerimizi seçebilir. Bunlar hakkında da bunlarla da işimizi kolaylaştırabiliriz. Yani Lightroom'un bu gruplandırma işi diğer programlardan Lightroom'u ayıran en büyük özelliklerden bir tanesidir.
Şuradan text dediğimizde ise fotoğraflar hakkında arama yapabiliriz. Şurada isimlerini yazarsak da nasıl olduğunu, işte kütüphanedeki fotoğrafların sırasıyla hepsini süzmemize yarayan bir text özelliği vardır. Bu da tabii ki çok fotoğraflarda, yani 300 tane 500 tane fotoğrafın içinden fotoğrafımızı çekmeye yarayan bir özelliktir. Bu da güzel bir özelliktir arkadaşlar. Kullanım, hani Lightroom'un geliştirme amaçlarından bir tanesine uygun bir özellik. Arkadaşlar şuradan da Arrange dediğimizde burada da hangi fotoğrafların, mesela şu an hiç biraz önce bayrakladık, yıldızladık, renklendirdik. Bu fotoğraflarında seçtiğimiz fotoğraflardan işte şuraya tıkladığımızda bayraklı olanlar, yıldızlara tıkladığımızda atıyorum 3 yıldız olanlar veyahut da sarıyı tıkladığımızda sarı renkli olanlar, kırmızı renkli olanlar gibisinden burada da kendi içinde süzme işi yapabiliyoruz. Şuradan da büyüklüğünü, küçüklüğünü yine ayarlayabiliyoruz. Arkadaşlar Library bölümünde anlatabileceğimiz şimdilik bu kadar. İşte sizlere bilgilendirmek amacıyla burada daha çok uygulama yapabileceğimiz Develop bölümü vardır. İkinci partımızda Develop bölümünden kısa bilgiler vereceğim. Ne işe yarar, nasıl yaparız, bunlar hakkında bilgiler vereceğim size. Arkadaşlar Develop bölümünde ise ilk başta histogram'a dikkat almalıyız. Histogramda işte renkler yoğunluklarına göre dizilmiş bir biçimdedir. Mesela ilk başlayalım, Basic bölümünde renklerin color'larını, işte siyahlığını, beyazlığını örneklendirmek gerekirse şuradan ışını açıp daha mavi renklere, şuradan da daha sarı renklere, şuradan daha yeşil renklere, daha da mor, kırmızı renklere doğru şuradan ayarlarımızı yapabilmekteyiz. Kısa bir bilgi de vereyim. İki kere tıkladığımızda ise eski konumuna bir şeyler geri dönmektedir. Ton bölümümüzde burada da gri tonlamalarımızı yaptığımız bir bölümdür. Ve keskinlikleri ayarladığımız bir bölümdür. Fotoğrafın ne kadar keskin olduğunu, aslında renklerin ne kadar daha vurgulu olduğunu bu bölümde görmekteyiz. Burada color bölümümüz vardır. Fotoğrafın yine renkleriyle ilgili bölümlerdir.
Burada da fotoğraflarımızın üstündeki açmaları, kırmızılıkları mesela bakın, buralardan da yapabiliyoruz. Burada da fotoğrafımızı alttaki oynamaları daha yakın görmek için yapmışlar. Mesela bir küçük daha pencere koymuşlar. Biraz daha gördüğünüz kontrastını arttırdık. Color'larını değiştirebiliyoruz. Burada daha çok bu bölümde ise fotoğraftaki gözlerdeki şeyleri ayarlamak için yapılmıştır. Efekt bölümünden de yine fotoğrafa sağdan soldan çerçevelerle efektler verebiliyoruz, ayarlayabiliyoruz. Kamera kalibrasyonunda da bu zaten normal fotoğraf makinelerinde de vardır. Fotoğraf makinelerin kalibronlarını ayarlamak için hani kullanılan bir özelliktir. Şuradan ise reset dediğimizde fotoğrafımız gene eski hale gelmektedir. Bir dahaki bölümümüzde daha kapsamlı olarak anlatacağız. Kendinize iyi bakın. 3. partımızda görüşmek üzere.